Herkese merhabalar. Football Manager 22 Parma kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Lecce, Empoli, Sassuolo ve Udinese karşılaşmalarını oynayıp iyi bir bölümü geride bırakmıştık. Bu bölümde normalde sizlerle beraber Sassuolo, Monza, Sampdoria ve Real Sociedad karşılaşmalarını oynayacaktık. Lakin görüntü ve sesin birbirinden bağımsız bir şekilde hareket etmesinden dolayı oynayamadık ama olabildiğince özetlemeye çalışacağım. İlk olarak tabii ki de Sassuolo ile karşılaştık. Bence çok güzel bir karşılaşmaydı. 2-0 gibi net bir skorla deplasmandan ayrılmayı başardık. Ardından Monza'yı evimizde ağırladık. Bence çok sade, normal bir karşılaşmaydı. 90+2'de attığımız golle zor da olsa 3 puana ulaştık. Ve hemen akabinde Sampdoria'yı evimizde ağırladık. Wisdom Ame'in maalesef ki ufak sakatlık sorunu yaşadığı karşılaşmada 5-0 gibi net bir skorla yine 3 puanı kazandık. Ve Avrupa Kupası'nda ikinci eleme turu rakibimiz Real Sociedad oldu. İlk karşılaşmayı İspanya'da deplasmanda oynadık. Gerçekten çok güzel ve özel bir sonuçla karşılaşmadan ayrıldık. Hatta bölümü kapatırken demiştim ki bir sonraki bölümde gerçekten büyük problemlerimiz olacak. Çünkü Mart ayında çok ciddi rakiplerimiz var. Juventus, Real Sociedad ve Milan'la karşılaşacağız. Maça geçmeden önce son olarak Parma kariyerinin gidişatıyla alakalı konuşalım istiyorum. Şimdi 3 maç 3 maç şeklinde gideceğiz. Bu bölüm Lazio karşılaşmasıyla 56'yı oynayacağız. Bologna karşılaşmasıyla 57'nin sonuna geleceğiz. Juventus karşılaşmasıyla 58'in sonuna geleceğiz. Genoa ile 59 ve son iki karşılaşmada da 60. bölümü oynayarak, yani maalesef ki bu bölümlerde 4-5 maça yer veremeyeceğiz. Çünkü planlı programlı bir şekilde ilerlemek istiyoruz. Neyse, lafı da fazla uzatmayalım. Takımımız hazır. Olabildiğince as oyuncularımızla çıkmaya çalışıyoruz. Sadece acaba sağ kanatta Gonçalves yerine Cancellieri'ye mi şans versek? Bence verelim. Esposito yine ileride olacak. Fagioli dostu olacak. Yine orkestra şefi gibi takımımızı yönlendirmesini bekliyoruz. Umarım çaylar kahveler hazırdır bu arada. Güzel bir bölüm bizleri bekliyor. Hemen karşılaşmaya doğru gidelim. Yani gerçekten Juventus çok önemli bir rakip ve bizim matematiksel olarak belki şampiyonluk şansımız çok az ama en azından Juventus'a bu işin kolay olmayacağını göstermek istiyoruz. Orada ben anlatırken çok önemli bir serbest vuruşu da harcadık. Abi boğazımda bir ağrı var. Burunlarım da tıkalı. Hakikaten çok zor şartlarda video çekmeye çalışıyorum ve üst üste çekmek durumundayım. Bu arada başta söyledim, 60 bölümde final yapacağız Parma kariyerinde dedim. Yanlışım yoksa eğer Ekim'in 12'sinde son bölümü yayınlayacağız Parma kariyerinde. 8 Kasım'da da zaten FM23'ün Resmi olarak çıkış yapacağını düşünürsek 15 günde geriye gidersek aşağı yukarı bir haftalık boş vakit kalıyor bize. O bir haftalık boş vakitte de diyorum ki ben FIFA 23 oynarız. Yavaş yavaş FIFA 23 kariyerleri gelecek. Farklı farklı oyunlara göz atarız. Yani sadece Football Manager çerçevesi içerisinde kalalım istemiyorum. Bilginiz olsun. Yine böyle sohbet muhabbet ederken iki golü sıkıştırdık Juventus sahalarına. Güzel başladık. Bakalım, umarım bu şekilde devam edebiliriz. Kanser diğeri solda Mota'yı gördü. Kimse yok o bölgede. Lafont zorlanmadan topun kontrolünü sağladı. Doge, Chiesa. Çok seviyorum bu Chiesa'yı. Neden bilmiyorum. Belki İtalyan bir oyuncu olduğu için olabilir. İsmi de güzel kendi gibi. Chiesa, Vlahovic atabilirler mi? Dar köşeden, kapalı köşeden farkı 1'e indirdiler. Yani yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar gerçekten. Bu şekilde oynayıp maçı tamamlamaya çalışacağız. Süpersiniz diyelim. 3. dakikadayız. Delight'la çıkacaklar veya Delict. Adımı bir türlü öğrenemedim telaffuz etmeyi. Rodrigo, tekrar Delict, Lafont, Bonucci, Locatelli ile oynadı. Güzel bir üçgen kurdular burada. Dörtgen belki de. Melih'i sağlam oynatıyorlar ya. Çok ilginç. Delict, Melih baskı yapıp topu kapmamız lazım artık. Ama alan açtılar. Bonucci, Delik tekrar. Çok enteresan bir an yaşadık orada. Mota, Nigera. Güzel bir vücut çalımı izlettirdi. Calafiori ile geliyoruz. Önümüz kapalı maalesef ama ortayı açtık. Esposito yere doğru vurdu ama kaleyi tutturamadı. Sürekli süpersiniz, aslansınız, kaplansınız, yaparsınız demeye devam ediyorum. Bu arada tehlikeli geldiler. Direkten dışarıya çıktı ama zaten offside'tı. Bu maçta bir tık daha ön alandaki çizgimizi geriye çektik. Yani en ön alanda değil de sadece önde basıyoruz. O ayrımı biliyorsunuz zaten. Bir tık daha hani takım boyumuzu kısarak daha güzel oynamaya çalışacağız. Ben hatta diyorum ki tempomuzu da bir tık düşürelim. Yani çok hızlı oynayıp da ataklarımızı kaybetmek istemiyoruz. Zaten şu an 4-4-2 oynuyorlar. Teknik olarak aslında biraz daha hegemon oynamaları lazım ama bakalım neler olacak. Chiesa ile geliyorlar. Dean'in güzel müdahalesi var ama Chiesa'da pes etmeyen bir profil. İyice çizgiye indi. Vlahovic karambol anında Rodrigo golü maalesef ağlarımıza gönderiyor. Olmadı be, yakışmadı bize. Yani çift tak oynuyorlar aslında. Merkeze çeksek araya pas gelecek. Bizim için yine tehlikeli. En iyisi biz beklerimizi öncelikle bir değiştirmeye çalışalım. Şuraya Gonçalves'i attık. Son olarak yani Kalmar olabilir ki orta sahada hakikaten bir dirence ihtiyacımız da var. Tekrar başarabilirsiniz beyler diyoruz. Hatta bir tık tempomuzu da arttıralım bence. Standart paslaşarak oynamaya çalışalım. Anguissa, Vlahovic vurdurma vurdurma. Son anda kurtardık ve son anda uzaklaştırıyoruz. Vallahi maçta son saniyeler heyecan dorukta. Fagioli, Simon Som, Gonçalves'in bindirmesini çok iyi gördü. Güzel orta bekliyorum. Açtı ortayı ama Mota yükselemedi. Hemen Andiapong doldurdu boşluğu. İçeriye giremiyoruz maalesef. 3 yakalandık mı? 4'e 2 hatta. Anguissa bayağı bir dribling yaptı. Donelli Allah'tan hata yapmadı. Abi sıkıntılı yani. Ciddi anlamda bir o tarafta bir bu tarafta dönen toplara dikkat etmemiz lazım.
Onlar maçı belirler bence. Nigeren'le çıkıyoruz. Bayağı bir sürdük topu. Adiapong'la oynadık ama pozisyonu maalesef ki kaybettik. Yani acaba bir tık daha ileriye atılsak mı şöyle diye bakalım. Başarabilirsiniz çocuklar da dedik ama maalesef 2-2'lik eşitlikte ayrılıyoruz. Yani 2-0 öne geçmek önemliydi. İyi de oynadığımıza inanıyorum. Ama sonradan oyundan düştük. Tabii ki de dayanıklılık ve kondisyonla açıklayabileceğimiz ilk etaptaki veriler bence. Ama fena da oynamadık bence. Güzel de oynadık. Hemen Real Sociedad maçına gideceğiz. Önce tabii ki de burada bir fiziksel rejenerasyon yapmak bence daha mantıklı olacaktır. Zaten ağır bir karşılaşmadan çıktık. Üzerimizde yorgunluk var. Bir de Sebastian karşısında problem yaşamayalım. Ondan sonra zaten çift rejenerasyon var. Defanstan kısa pasta çıkmayı çalışacağız ve Lazio ile karşılaşacağız. Şimdi bu maçta biraz daha aslında nasıl derler? Hani rahatım, öyle söyleyebilirim. Çünkü ilk maç 6 tane gol atmışız. Gol de yememişiz. Yani deplasmanda bunu yapabilen bence evinde daha iyi oynar, daha rahat oynar diye düşünüyorum. Kaldı ki Real Sociedad'ın da pek fazla dönüş umudu bence yok. Her ne kadar iyi oyuncuları, kaliteli ayakları olsa da artık bizim için ilk turdaki karşılaşmanın neticesi o turun kulpundan tutmayı ifade ediyor. Yani biz kulptan tuttuk. Bu maç inşallah artık içeriye gireceğiz. Ama öncelikle tabii ki de bir rotasyona gidelim bence. Oyuncularımız dinlensinler değil mi? Başka oyunculara da şans vermiş olalım. Sadece Kalmar'ı ve diğer oyuncuları bırakacağız. Tesserioti'yi de şöyle ileriye aldık. Takımı bildir diyorum. Yani bence iyi oynamaları da lazım. İyi giden formumuzu koruyalım beyler dedik. Hatta şöyle yapalım. Hiç böyle kasmamıza bence gerek yok. Bir tık daha kısacağım takım boyumu da. Burada da pozitif futbolu oynarız. Süpersiniz deyip devam ederiz. Ya bu maçta aslında öyle çok büyük riskler alıp da saldırmaya, efor sarf etmeye bence gerek yok dediğim gibi. O yüzden talimatlarımız olabildiğince basit ve kısa kalırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Orada ilk pozisyonla da karşı karşıyayız. Damsgaard ilk maçta çok özverili oynamıştı ama yeterli olmadı. Porto'nun şutunu Donelli kurtardı. Lafiore aferin. Miliko pozisyonu kaybettik. Süpersiniz demeye de devam ediyoruz. İlk 45 dakikanın sonuna doğru yaklaştık artık. Araujo sağda Kalmar'ı gördük. Toscano kaleciyle karşı karşıya, direğe çarpan top dışarıya çıktı. Ya Miliko'nun performansı çok üzücü değil mi? 6-3 ile oynuyor. Bir de rahat götürdüğümüz bir karşılaşma aslında. Evet, iki sarı kartları var. Oyarzabal'ın çıkış yapması da çok önemliydi. Gonçalves bunu yazar mı acaba? Çok kötü vurdu topa. Kalmar ilk değiştireceğimiz oyuncu gibi duruyor. Calafiori'yi de soldan alırız bence. Değil mi? Bence böyle yapalım. Miliko'yu terse atalım çünkü oynayamıyor adam. Calafiori yerine Cambiasso, Kalmar yerine Fagioli ve burada Gonçalves yerine Tesserotti'yi atalım. Bakalım 3 oyuncu birden değiştirdik yine. Porto. Zubimendi solda Damsgaard'ı gördü. Tekrar Zubimendi, Porto. Bayağı bir paslaştılar Alen, Porto tekrar geriye kadar döndüler. Bunlar da bizim açılmamızı, baskı yapmamızı bekliyorlar. Orada çok hızlı paslaşmalar izledik. Aman beyler, ilk golü maalesef Mikel Damsgaard atıyor. 70. dakikada önemli bir goldü. Ama 30 dakikada dönebilirler mi? Çok zor. 30 da değil yani. 15-20 dakika kaldı. Miliko bu arada baya kötü oynuyor. 5-9'da sahanın en kötüsü konumunda. Damsgaard, Porto solda okuyamıyorum. Alen, hapşuracağım galiba. Gözlerim kayıyor iyice. Kalecilerine kadar döndüler. McTominay, Diaz sağda. Artık telaffuz edemedim. Porto Donelli ile karşı karşıya kaldı ama yine değerlendiremediler. Gayet iyi. 90+2 de geldi ve evet maç sonuna ulaşıyoruz. Ne söylenebilir ki? Yani bizim için çok da ehemmiyeti olmayan bir karşılaşmaydı. İki maçlık skora baktığımız zaman 6-1 gibi güzel bir skorla bence rakibimizi geçmeyi başardık. Üstelik çok da yorulmadık bence. Şimdi Lazio deplasmanı önemli. Juventus fırsatını maalesef ki kaçırdık. Ligdeki konumumuza baktığımız zaman 56 görüyoruz. Yani 58 olsa 10 puan, 56'dan 12 yapıyor. Juventus'un 70 puanı var. Zannediyorum matematiksel olarak artık yani son 1-2 karşılaşma kaldı diyebiliriz. Bu arada kura çekimini izleyelim. Hadi bakalım. Kısmi olarak kolay bir rakip bekliyoruz. Kendi adımıza Olimpik Lyon olabilir. Nice olabilir. Bakalım Nice'i çekti. Valencia gitti oraya. O zaman Benfica ile eşleşebiliriz. Ve Olimpik Lyon çıktı. Güzel. Gönlümüze göre bir rakip çıktı en azından. Çeyrek finalde Olimpik Lyon'la karşılaşacağız. Ve hemen akabinde yarı final karşılaştırmalarına bakacağız. Bakalım kazananlar kimlerle oynayacak? Chelsea veya Everton'la karşılaşacağız. Umarım Everton geçer. Şansa bala bir şekilde geçerse biz direkt finale katılabiliriz Everton'la oynarsak. Aslında Everton da güzel bir oyuncu kadrosuna sahip ama 2025 yılındayız, yani bunu da hesaba katmak lazım. Chelsea'yi merak ediyorum. Kadrolarına bakmadım. Ama Avrupa Ligi'nde olduklarına göre çok da böyle prime bir kadro yoktur diye tahmin ediyorum. Bakalım zaman gösterecek. Yani ilerideki maçlara göre olabildiğince güzel bir şekilde mücadele etmeye çalışacağız. Yavaş yavaş da Lazio karşılaşmasına doğru ilerleyişimiz sürüyor. Günler bir türlü geçmek bilmiyor tabii. Ağırlaşıyor oyun. Sizde de oluyordur mutlaka. Özellikle böyle 100-150, 200 binlik database'ler kurduğunuz zaman oyun her sezon üstüne koya koya ürettiği için oyuncu ve personellerden bahsediyorum. Şişmeye, şiştikçe de kasmaya <laughs> devam ediyor. Yani gitgide yavaş bir oyun deneyimi elde ediyorsunuz. Bir de bunun şöyle bir olayı var. Adamlar oyunu 100-150 sene falan oynuyorlar. Zaman zaman Twitter'da paylaşıyorum, Instagram'da paylaşıyorum. Onlara bir sormak lazım. Abi siz bu 100-150 yıl bu oyunu nasıl oynuyorsunuz? Yani düşünsene bir güne devam diyorsun. 5 dakika falan beklettiğini düşün. Hakikaten kanser olursun bilgisayar başında. Yani oyunun aslında bu konuda da biraz daha hızlı olması, Herkes için iyi olur. Ama hani bu alanda zaten çalışmalarını her sene daha da arttırarak devam ediyor yapımcılar. Şimdi Lazio deplasmanına çıkacağız. Kadromuz hazır. Sakatlık veya kondisyon problemi gözüme çarpmıyor. Umuyorum bu karşılaşmadan da güzel bir 3 puan alabiliriz ama tabii ki de zor bir karşılaşma. Bunu da kabul etmek lazım. İyi giden formumuzu koruyalım beyler dedik. Dakika 5'te hemen ilk pozisyonla karşı karşıyayız. Stroşka çok sinir olduğum bir kaleci. Lazio ile her karşılaşmamızda mutlaka bizi zorluk çıkartmıştır. Orada iyi geldik. Kalmar, Araujo ile müthiş bir duvar pası. Şairane bir pozisyondu ama değerlendiremedik. Ama maça kağıt üzerinde de pozisyon olarak da iyi başladık. Başarabilirsiniz çocuklar da diyelim. Kalmar bir türlü şey yapamadık bu çocukla ya. Yani çok iyi futbolcu. Macar bir futbolcu biliyorsunuz. Ama o patlamayı yapamadı ya. Hani o prime Parma kadrosu, o hayalimiz pek olmadı. Yani yine iyi seviyedeyiz, kötü müyüz değiliz ama o Liverpool, işte Manchester City, o düşündüğümüz kadrolara erişebilecek maddi ve manevi gücümüz hala yok. Ama şikayet etmiyorum tabii ki yani. Bu kadroyla da yapabildiklerimizden mutluyuz. Ömer Agic, Ramos, Alberto ile oynadılar. Zaccagni, Alvarez. Geçen karşılaşmamızda yatak odalarına kadar girmiştik şöyle bir 35-40 metreden. Alberto Correa'yı almışlar. Aman diyeyim, çok güzel bir orta kaldırdı Correa'da. Immobile sezonun 19. maçın ilk golünü ağlarımıza bıraktı. Abi Correa'yı bilmiyorduk bak. Benim dikkatimi de çekmedi. Takta oynuyor adam. Ona rağmen böyle dışarıdan alıp güzel bir orta kaldırdı. Enfes bir pozisyondu. Bakalım nasıl karşılık vereceğiz. Kalmar, Araujo, solda Calafiori bomboş. Açı daraldı ama yine de açıyoruz. Orada müdahaleyi yapan ya Ramos'tu ya da Stroşka'ydı. Korner kullanacağız. Fagioli ön direkte Dean çok kötü vurdu. Top da biraz yüksekten geldi ki o topa vuramadı adam. İlk yarı bir birlik eşitlikle sona erecek. Hiç memnun olmadığımızı dile getirdik ve başarabilirsiniz diyerek ikinci yarıya başlıyoruz. Hadi beyler, hadi çocuklar. Herkes size güveniyor. 62. dakikadayız. Arka direği düşündük. Nigeran vurdu, direkten döndü. Correa, Roberto, pozisyonu kaybettik yine. Orta sahamız çok yoruldu bu arada. Bir değişiklik yapalım. Cambiasso'yu terse atıp buraya Andiapon'u alsak. Kalmar yerine Simonson, Araujo'yu alabilecek yani bir seçeneğimiz de yok ama Miliko'yu atacağım yine sahaya. Bakalım nasıl etki edecekler. Calafiori, Araujo çizgide mücadele etmeye çalışıyor oyuncularımız. Bir geri bir ileri yaparak orta açmayı denedik ama ön direk kapalıydı zaten. Fagioli, Esposito, Araujo Mota'yı çok iyi gördü ama çok zayıf bir şut çıkardı Mota'da. Maalesef değerlendiremiyoruz. Sola Miliko'yu aldık. Sağda Andiapong olacak. Umuyorum bu değişikliklerle biraz daha hareketlenebiliriz. Mota, Adiapong dribling biraz geç geldi. Bakalım orta açacak mı? Açtık ama Ramos karşıladı. Som, Uzaktan denedi, olmadı. Abi bak yine o klasik maçlardan birine şahitlik ediyoruz. Yani Lazio birinci bölgede hapsoldu adeta ama bir türlü o gol gelmedi. 90+3 ve maalesef yine deplasmanda hem de bu istatistiklerle berabere kaldık. Yani söyleyecek bir şey yok abi. Beklentilerimiz dışında olan bir şey açıkçası. Böyle bir sonucu tabii ki de beklemiyorduk ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bence oyuncularımız da ellerinden geleni yaparak en iyi performansı vermeye çalıştılar. Bazen bitiricilik anlamında bu tarz problemlerle karşılaşabiliyoruz. Öncelikle bir lig kupaya döndüğümüz zaman 57 puanımızın olduğunu görüyorsunuz. 29 hafta sonunda 17 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet elde etmişiz. Belki bu mağlubiyetlerden 3-4 tanesini almamış olsaydık şu an bambaşka şeyler konuşuyor olabilirdik ama ben bu performansı da gayet yeterli görüyorum. Belki bu sene de şampiyon olamayacağız ama eğer oynasaydık önümüzdeki sene muhakkak ligi kazanacaktık. Benim içime doğan, benim düşündüğüm bu yönde. Onun dışında fikstüre dönecek olursak sizlerle beraber ölümcül dediğimiz Mart ayının en kritik 3 karşılaşmasını yaptık ve hiç galibiyet kazanamadık ama beklediğimiz bir durumda açıkçası. Berabere kalmak, yenilmek çok da önemli değil artık çünkü ligde yapabileceklerimizin üst limitine ulaşmış durumdayız. Yani bundan sonrası artık can sağlığı. Sadece yapabileceğimiz 3. sıradaki yerimizi korumak olacak. Bir sonraki bölümde Milan maçıyla başlayacağız. Juventus deplasmanımız var ve Bologna maçıyla devam edeceğiz. Hatta belki çeyrek finali işin içine katmadığım için şöyle 4 maç Olimpik Lyon'a kadar da oynayabiliriz. Emin değilim. Biraz daha kendimi iyi hissetmem lazım bu konuda. Neyse, lafı da fazla uzatmayalım. Umarım buraya kadar keyifle izlediğiniz dakikalar geride kalmıştır. Beni izlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.